Kıymetli tarih severler, yine yeni bir Ramazan Bayramı arifesinde sizlerle beraberiz. Evet, her sene iki tane çok özel bayram idrak ediyoruz. Dini bayramlarımız, Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı. Tarihi bir yerden size sesleniyorum, herhalde fark ettiniz. Burası Topkapı Sarayı. Topkapı Sarayı'nda Bağdat Köşkü ile Revan Köşkü'nün tam arasındayım ve İftariye Kameriyesi tam arkamda bulunmakta. İftariye Kameriyesi bize Ramazan'da akşam ezanıyla beraber açtığımız oruçları, iftarımızı hatırlattığı gibi Topkapı Sarayı'nda bulunduğum Revan Köşkü'nün içerisinde yine Ramazan'a özel, bayramlara özel bir terminolojiyi ismini taşıyan çok kıymetli bir sanat eseri bulunmakta. Ben size bugün bunu tanıtmak istiyorum. Nedir? Arife Tahtı. Evet, bayramların bir gün öncesine Arife günü diyoruz. Arife günleri Osmanlı'da Topkapı Sarayı'nda aslında bayramın başladığı gündür. Arife günü başlar bayram. Arife günü ikindi vakti öyledir ya. Kandiller, regaib, beraat, miraç, ikindi ezanıyla beraber o kutlu zaman dilimine girmiş oluruz. Bayramın da kutlu zaman dilimi Arife günü ikindiyle beraber başlar. İkindiyle beraber Sultan birinci Ahmet döneminde yapılmış o muhteşem taht, Arife tahtı getirilir, arz odasının önüne konulur. Hazırsanız şimdi sizinle beraber bu Arife gününü idrak ettiğimiz bu kutlu zaman diliminde Arife tahtının şahsında Topkapı Sarayı'nda Ramazan ve Kurban Bayramı arifesinde hangi mekanda ne cereyan ederdi, nasıl olurdu, bunları konuşalım. Bulunduğumuz yer Topkapı Sarayı'nın has bahçesi ve has bahçe içindeki bahçe köşkleri. Bakın Bağdat Köşkü'nü görüyorsunuz. dördüncü Murat'ın Bağdat seferinin hemen ardından inşa etmiş olduğu Sultan İbrahim'in İftariye Kameriyesini görüyoruz ki eşi Hatice Turhan Sultan'la nice Ramazan aylarında ezana yarım saat bir saat kala gelip kurulduğu ve o iç bayıltan muhteşem manzarada iftarlarını açtıkları yer. Lale Devri'nin o meşhur padişahı Sultan üçüncü Ahmet'in yanında şehzadeleriyle oturmuş olduğu o havuzun kameriyesini, balkonunu görüyoruz. Ve şimdi sizinle beraber yine bir dördüncü Murat eseri Revan Köşkü'nü görmekteyiz. Şimdi bu Revan Köşkü'ne girecek ve Revan Köşkü içindeki Arife tahtıyla karşılaşmış olacağız.
Revan bugün Ermenistan'ın başkenti Erivan. Osmanlı'da Kanuni Sultan Süleyman döneminde Osmanlı topraklarına katılmış bir yer. Elimizden Safeviler eliyle çıktıktan bir süre sonra dördüncü Murat tarafından yeniden ele geçirilen ve bu fethin simgesi olarak da Revan adıyla bu köşkün yapılmış olduğu yer. Bugün Topkapı Sarayı yönetimi dördüncü Murat'ın Revan Köşkü içerisinde Arife tahtını sergiliyorlar birkaç senedir ve özellikle bayram öncesinde basın yayın bu Arife tahtını çekmeye çalışıyor, haberlere konu ediyorlar. Hakikaten Osmanlı Sarayı'nda görülüp görülecek, incelenecek en muhteşem tahtlardan bir tanesi Arife tahtı. Sultan birinci Ahmet bin altı yüz üç bin altı yüz on yedi yılları arasında Osmanlı tahtında kalmıştır. Tam on dört yıl. on dört yaşında Osmanlı tahtına oturdu. on dört yıl Osmanlı tahtında kaldı. on dördüncü Osmanlı padişahıydı ve yirmi sekiz yaşında gencecik bir yaşta maalesef, e, bu hayata veda etti. Onun döneminde yapılmış bir tahttır. Hakikaten on yedinci yüzyıl Osmanlı ahşap kakma sanatının resmen bir zirvesidir. Bu gördüğümüz sanat eserinin sanatçısı da Sultanahmet Camii'ni inşa eden Sedefkar Mehmet Ağa'dan başkası değildir. Evet, Sedefkar Mehmet Ağa adı üzerinde aslında bir sedef kakma ustasıdır ama aynı zamanda Mimar Sinan'ın çırağı Davut Ağa'nın çıraklığını yapmış, onun yanında yetişmiş ve, e, Sultanahmet Camii'nin o muhteşem eserin mimarı olmuştur. Baktığımız zaman üç basamaklı bir girişi vardır Arife tahtının. Üzerinde görmüş olduğunuz bütün yeşiller zümrüt, bütün maviler firuze, bütün kırmızılar yakuttur. Hakikaten sedef burada bağının içine kakılmıştır. Şu gördüğünüz kahverengilerin tamamı bağdır. Aslında tahtın iskeleti her şeyle ceviz ağacındandır. Kaplamalar, kahverengi kaplamalar kesinlikle ahşap değil, bağ, kaplumbağa kabuğudur. Kaplumbağa kabuğu üzerine sedef kakılarak o Rumilerle bakın bir saksı görüyorsunuz. Tamamen sedef kakılmış bağının üzerine. Saksının içinden çıkan hatayiler, karanfiller, sümbüller ve laleler. Kimi boynunu bükmüş, kimi boynunu dikmiş ve muhteşem bir zerafetle ortada durmaktadır. Osmanlı'nın on yedinci yüzyıl, e, sanatta gelmiş olduğu zirveyi gösteren müthiş bir detaydır. Padişahın tam sırtının geleceği yerde devasa boyda bir yakut, yakutun etrafında bir hilal, hilalin içinde yine yakut ve zümrütlerden oluşan bir pano ve hepsini içine alan aslında bir çiçek görmekteyiz.
Kenarlarda devasa boyda, yani bir insanın el ayasını kaplayacak boyda devasa iki tane zümrüt taş görmekteyiz ki bunlar da başka çiçeklerin aslında goncalarını oluşturmaktadır. Dört sütun halinde tepedeki saçağı taşıyan yine bağa ve sedef kakmalar üzerlerindeki lale motifleriyle hakikaten karanfillerle, hatayilerle insanı kendine hayran bırakmaktadır. Saçak kısmına doğru baktığımız zaman yukarıda iki tane tam köşeyi kaplayan necef taşı görmekteyiz. Necef taşı Hazreti Ali'nin kabrinin bulunduğu İran Necef bölgesinden çıkan, aynı zamanda su taşı, yani suyun taşlaşmış hali denilen ikinci derecede elmas diyebileceğimiz çok kıymetli birer mücevherdir. Neceflerin üstü de yine altın çerçeve içinde zümrütlerle bezenmiştir. Daha devam edeyim mi anlatmaya? Bir külah yapmışlar. Of! Külah tamamen altın kaplama. Altının her bir kıvrımının içinde yine zümrütler, yine yakutlar bizlere göz kırpmaya devam ediyor. Ve bu altın sorgucun hemen üzerinde de yine necef taşından bambaşka bir sorguç yapıyı bu şekilde tamamlamaktadır. Aşağı doğru biraz daha inecek olursak Arife tahtının detaylarını anlatıyorum. Birazdan da kullanıldığı yeri ve ortamı anlatacağım. Adı üzerinde. Bayramın bir gün öncesi Arife günü Enderun avlusunun arz odasının önüne kurulurdu. Osmanlı padişahları buna oturur ve bayramın başladığını bir törenle, Arife töreniyle bu tahtın üzerinde ilan ederlerdi. Ve tabii ki murassa bir askıyı görmeden geçemeyiz. Çok güzel bir murassa askı. Sultan birinci Ahmet bu murassa askıdan bir tane Arife tahtına, bir tane de Medine'ye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin türbesine sandukasının üzerinde asılmak üzere göndermiştir. Bu murassa askıda devasa boyda bir zümrüt, onun üzerine bir altın plaka, onun da üzerinde gördüğünüz gibi yakutlar, zümrütler ve aynı zamanda firuzeler arzı endam etmektedir. dördüncü Murat'ın Revan Köşkü'nde sırtımızı Arife tahtına vermişken hadi bir de şimdi sizinle beraber bu tahtın kurulduğu meydana gidelim. Çünkü her sene Osmanlı'da Ramazan ve Kurban Bayramı'ndan bir gün önce Arife tahtı kurulur ve bütün saray erkanı ile padişah Arife'nin yani ikindi vaktinde bayramın başladığını ilan ederek basit bir erken bir bayramlaşma töreni yaparlardı. Şimdi sizinle Revan Köşkü'nden oraya gidiyoruz ve bu tahtın kurulduğu yeri hep beraber görmüş oluyoruz.
Osmanlı'da kabiliyetli insanları bulmak son derece önemliydi. Kabiliyetli, kaliteli, özel insanların peşine düşülür. Daha çocukluk döneminde bu insanlar keşfedilmeye çalışılırdı. İşte onlardan bir tanesi de Mimar Sinan'dı. Mimar Sinan'ın keşfi hakikaten son derece enteresan, son derece özel olmuştu. Mimar Sinan da işin başına geçtiğinde Topkapı Sarayı'nda Osmanlı Devlet Yönetiminde baş hassa mimarlar ocağının bir numarası olduğunda o da kendisini nasıl keşfettilerse o da bir takım kabiliyetleri keşfetmeye, bulmaya ve istihdam etmeye çalışıyordu. İşte o günlerde Kanuni Sultan Süleyman, ikinci Selim ve üçüncü Murat dönemlerinde Osmanlı mimari hayatının başında bulunan Mimar Sinan, kabiliyetli gençlerin eğitim gördüğü Hassa Mimarlar Ocağı'nın o eğitim bölümündeki çocukları ara ara gider, görür, inceler ve yakından tetkik ederdi. Bir gün oraya gittiğinde küçücük bir çocuğun eline almış olduğu ahşaba çok başarılı bir şekilde sedef kakmakta olduğunu gördü. Çocuk hakikaten gelecek vadeden müthiş bir sanatkar olacaktı. Mimar Sinan çocuğun yanına yaklaştı ve kendisine sultanımız için bir sedef kakma rahle yapsan çok isabet olur dedi. Amacı padişahın o çocuğu daha o küçücük yaşında tanıması, farkına varması ve yöneticilerin gözüne girmesiydi. Böyle olursa ikbal kapıları onun önünde daha önce açılacak ve bu çocuk daha hızlı yükselecek ve başarı basamaklarını daha hızlı ilerleyecekti. Ve bu çocuk tabii ki baş mimar Mimar Sinan'ın bu arzusu üzerine elbette emredersiniz dedi ve bir sedef kakma Kur'an-ı Kerim rahlesini hazırlamaya başladı. Nihayetinde bitirdi ve devrin padişahı o günlerde ikinci Selim'di. İkinci Selim'e bu rahle sunuldu. Padişah ziyadesiyle memnun olmuştu. Ve bu çocuk önünde ikbal kapıları hızlı açıldı. Yükseldi, yükseldi. Bir dönem sonra Mimar Sinan öldü. Yerine onun çırağı Davut Ağa geçti.
Davut Ağa döneminde o sedef kakma ustası çocuk daha bir palazlanmış, daha bir yetişmiş. Bu kez Davut Ağa'nın en yakını bir numarası olmuştu. Davut Ağa öldüğünde o Mimar Sinan'ın sen sultanımıza sedef bir Kur'an rahlesi kakmalısın demiş olduğu o çocuk artık yetişkin, çok iyi bir mimardı. Hatta Osmanlı Devleti'nin parmakla gösterilen bir numaralı mimarı olmuştu. Tarihler bin altı yüz üçü gösteriyordu. Genç bir padişah Osmanlı tahtına geçti. on dört yaşında birinci Ahmet ve Osmanlı Devleti'nin en özel camilerinden birini yaptırmak istedi. Ve Başhassa Mimarlar Ocağı'nın başına o küçücük çocuk getirildi. Sedef kakma ustası olduğu için lakabı da aynen bu şekilde verilecekti. Sedefkar Mehmet Ağa. Ve bu çocuk, yani o günün yetişkin, tecrübeli mimarı, Mimar Sinan'ın çırağının çırağı, Davut Ağa'nın çırağı Sedefkar Mehmet Ağa, hepimizin görünce hayran olduğumuz, Türkiye'ye gelen bütün yabancı turistlerin illaki onu görmeden Türkiye'den ayrılmayalım dediği Sultanahmet Camii'nin mimarı oldu. İşte Sultan birinci Ahmet'in o meşhur Arife tahtını yaptırmış olduğu ünlü sanatkar Sedefkar Mehmet Ağa'dan başkası değildi. Evet, işte geldik. Burası Enderun Avlusu ve Enderun Avlusu'nun Birun'la birleştiği Babüssaade hemen arkamızda bulunuyor. O gün Ramazan ya da Kurban Bayramı'nın bir gün öncesinde, yani Arife gününde az önce görmüş olduğunuz Sultan birinci Ahmet döneminde imal edilen o muhteşem Arife tahtı işte buraya getiriliyordu. Şu arkamda görmüş olduğunuz arz odasına. Divan-ı Hümayun'da toplantı bittikten sonra alınan kararların padişaha arz edildiği yer bu arkamdaki yapı. Ve bu yapının önüne o Arife kameriyesi konulurdu ve padişah burada bayramın o mukaddes zaman diliminin girdiğini herkese ilan ederdi. Ve burada bir görüşme, bir ön bayramlaşma yapılırdı. Ve bu tören, bu arkamda yapılan, o tahtta yapılan bu tören akşam ezan okunana kadar devam ederdi. Akşam ezanın okunmasıyla beraber padişah buradan ayrılır, akşam namazını kılmaya giderdi. Ertesi günü sabah Ayasofya Camii'ne bayram namazına gider. Bayram namazından sonra şimdi sizi götüreceğim yer Babüssaade'nin önüne bu kez altın bayramlaşma tahtı konulur ve orada bayram töreni yapılırdı. Şimdi hep beraber buradan Babüssaade'nin önüne gidiyoruz ve bayram töreninin yapıldığı yeri ve bayram tahtının kurulduğu mekanı görüyoruz.
İşte arkamızda Babüssaade. Bab kapı demek, saadet mutluluk demek. Babüssaade mutluluk kapısı demek. Enderun avlusuna açılan sarayın en özel, en mahrem kapısı burası. Bu kapının önünde Osmanlı'nın beş buçuk asır neler yaptığını anlatmaya kalksam emin olun saatler sürer. Ordular savaşa giderken Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sancağını burada selamlardı. Kabe'nin örtüsü her sene Kurban Bayramı'ndan aylar önce dokunur, hazırlanır. Sürre-i Hümayun törenleriyle buradan uğurlanırdı. Ve tabii ki çocuk yaşta başa geçen padişahların, onların bu zafiyetini kullanan darbeci yeniçeriler o zavallı çocuk padişahları ayak divanına burada çağırırdı. Yani bu kapının önünde insanı mutlu edecek, yüzümüzde tebessümler uyandıracak çok güzel şeyler de oldu. Maalesef iç karartan, üzücü şeyler de oldu. Ama her sene herkesi mutlu eden iki önemli şey bu kapının önünde oluyordu. Bunlardan bir tanesi Ramazan Bayramı, diğeri de Kurban Bayramı'ydı. Yani bayram merasimiydi. Arife günü Arife tahtına gelen padişah bayramın o mukaddes zaman diliminin başladığını söyler. Bir gün sonra Ayasofya Camii'nde kılınan bayram namazının arkasından bu arkamda görmüş olduğunuz kapının önüne bu kez Arife tahtı değil, bu kez bayram tahtı ya da diğer adıyla altın taht. Ki en son Sultan Vahdettin'in de o tahtta cülüsünün yapıldığını o günlerden kalma siyah beyaz bir fotoğrafta görmekteyiz. O taht buraya konurdu ve muhteşem bir bayramlaşma töreni olurdu. Şu gördüğünüz devasa avlunun dört bir yanı insanlarla dolar. İnsanlar hayal edebileceğiniz en geniş halkayı oluşturur ve padişah bunun merkezinde kapının önünde işte tam burada dururdu ve bayramlaşma bu şekilde cereyan ederdi. Evet, ben bu videoyu Ramazan Bayramı'nın arifesinde yayına verdim. İzleyen ve bunu izlettiğiniz herkesin mübarek Ramazan Bayramı'nı kutluyorum. Hayırlı, uğurlu, bereketli ve hepimiz için mübarek olsun diyorum. Topkapı Sarayı'ndan selamlar, saygılar.